Yazık. Bu kadar acı. Bunca şerefsizlik.
İlk karşılaştığımız zaman ne dediğimi hatırlıyor musun?
Korumak.
Türk'ü korumak.
Türk Türk'e karşı şu an.
Saçmalama. Türk Türk'e karşı ne demek? Kendi vatandaşına silah doğrultmuş bir adam Türk de olsa ne olur? Artık Türk olarak ölemez.
Peki abi. Bu hainlerin verdiği emre mecburen itaat edenler kaçı bilmeden istemeden acı çekecek. Yalan doldu her yer. İlk iş sızıntıların kirlettiği doğruları kurtarmak. Karanlığı savmamız lazım.